Benim galiba İngiltere'de yüksek lisans yaptığım yeni dank ediyor bana, biliyor musun? <laughs> Neyse bakıyorum şu an kamerada kendime. Ya gerçekten küçük İldem olsaydı burada benimle gerçekten çok gurur duyardı. Çünkü gerçekten bir sürü zorlukları aşıp bugüne kadar gelebilmek bile benim için çok büyük bir şey, bazen öyle hissediyorum ve evet şu anda hayatımda bir sürü aksilikler var, bir sürü saysam bir sürü bir şey var, anlatsam bir sürü bir şey var. Hani tabii ki dışarıdan bakınca, herkesin hayatına bakınca herkesin hayatı harika görünüyor. Yani benimki de öyle görünüyor. Çünkü hiçbir zaman kimse buraya çıkıp, tabii ki yaptığımız da oluyor yani ama sonuçta buraya çıkıp hayatımızda neyin kötü olduğunu sıralamıyoruz. Değil mi? <laughs> Yani buraya ağlarken kamerayı açıp kendimizi ay hadi vlog çekeyim diye çekmiyoruz. Ya da işte çok sinirlendiğimizde, çok kötü şeyler hissederken zaten içimizden göstermek gelmiyor doğal olarak. O yüzden hani herkes böyle güllük gülistanlık her şey zannediyor. Ama gerçekten kendi hayatımda yani içimde bildiğim bir şey. Yani çok kendim gerçekten çok büyük zorlukları, travmaları ve bunu zaten o an yaşarken de o kadar farkında değilim. Şu yaşıma gelip geri dönüp baktığımda bazı şeylerin gerçekten benim için travmatik ve çok böyle rahatsız edici olduğunu mental sağlığım üzerinde görüyorum. Ve şey çok güzel yani belli bir yaşa gelip kendinizi korumayı öğreniyorsunuz ve benim gerçekten en büyük şansım kendimi koruyabilecek seçimler yapmama karışan kimse yok. Kendimi düşünecek seçimler yapmama, özgürlüğüme karışan kimse yok. Tabii ki bana da işte annem vesaire bir şeyler diyorlar illa ama ben hiç böyle bana karışılan biri değilim yani. O konuda çok şanslıyım ve gerçekten son 2 senedir kendime şeyi söyledim. Bazen eski videolarım ya da eski işte böyle Instagram'da attıklarıma bakıyorum. Ya okey, benim sıkıntılarım var ve ben bunları çözmeyi öğreneceğim. Ben bunu bir şey var aşamadım ve aşmam lazım artık dedim. Ve gerçekten son 1-2 yıldır o kadar çok uğraştım ki hala uğraşıyorum ve çok büyük farkındalıklardan geçiyorum bazen. O an fark etmiyor bazen insan. Bazen de gerçekten o farkındalığı yaşarken anlıyorsunuz. Biraz daha büyüdüğünüzü zihnen. Dersler beni aşırı bunalıma sokuyor bazen. Ama hiçbir şey yapmamış olsam da böyle bir şey yapma cesareti göstermiş olmam, buraya gelmiş olmam ve denemiş olmam yani. Hani Londra'ya gitmişken gezmemişim, hiçbir şey öğrenmemişim, bırak yani bunları.
Buraya gelme cesareti göstermem bile çok büyük bir şey benim için ve bugün Vodafone'da oturuyordum, işte şeyi bekliyordum. Yani sıra beklediğimi zannediyorum. Beklememe gerek yokmuş aslında. Sonra adam beni işte aldı dedi. Ben dedi hani böyle böyle bir şey mi istiyorsun sen, hani hemen yapabiliriz, beklemene gerek yok. Ay dedim evet lütfen <laughs> hani. Sonra adam bana dedi ki ben de hani kafam karıştı anlamadım dedi senin niye beklediğini. Çok zaten huzurlu oturuyordum, bölmek istemedim dedi. Ben de ilk başta şaşırdım hani niye huzurlu oturacağım ki diye. Diyeceğim şu yani, öyle görünüyor olmam beni hem şaşırttı hem sevindirdi. Çünkü gerçekten kendi içimde hissettiğim bir şey ve ben hissettiğim huzuru ve mutluluğu kendi kendime kazandım. Hayatta bana bir şeyler olduğu ya da işte şanslı olduğum, şanslı bir şeye doğduğum ya da ne bileyim bir sürü bir şeyim olduğu ya da bilmiyorum yani dışarıda bir şeyler olmasından kaynaklı asla bir şey değil ve aksine dışarıdan o kadar beni böyle etkileyecek, travmatik işte. Yani ben böyle çocuk ortaokula giden biriyken bile canım çıkana kadar her gün böyle ağladığımı falan hatırlıyorum. Bir sürü bir sürü bir şeyler yaşadım. Bir sürü yani anlatsam hadi bazen düşünüyorum hayatımı yazayım ama o kadar depresif bir hani kitap olur ki. <laughs> Daha 24 yaşındayım. Psikoloğum mesela şey dedi geçen dedim geçtiğimiz ay falan. Dedi senin hani çocukluğundan itibaren bütün hikayeni konuşalım. Tamam dedim abi anlat anlat bitmiyor, bir sürü bir şey, bir sürü bir şey. Ve ben etrafımdaki insanlara soruyorum hani senin böyle bir şeyin var mı filan diye. Yo hani abi demek ki hani olması <laughs> gereken bu değilmiş. O yüzden hani şunu demeye çalışıyorum. Bana birçok kişiye ilham olduğumu biliyorum ama bazen de kesinlikle hani ben nasıl başka birine bakıp bunu söylüyorsam bana bakıp ay ne kadar güzel her şey, ne kadar şanslı işte mutlu ben değilim. Çünkü onda olan bende yok filan gibi düşünenler de mutlaka vardır. Çünkü insanız yani hepimiz bir başkasına bakıp bunu düşünmeyi düşünüyoruz yani ben de yapıyorum. Bizzat kendiniz fark ettiğiniz zaman bunu içsel bir deneyim olarak yaşadığınız zaman bu bakış açısının aslında yanlış olduğunu birçok kez deneyimlediğiniz ve gördüğünüz zaman bir yerden sonra bunu içselleştiriyorsunuz ve artık bunu yapmayı kesiyorsunuz. Ve başka bir pencereden bakabiliyorsunuz. Yani o sanki böyle bir level atlamış gibi oluyorsunuz. O yüzden açık açık bazen böyle şeyleri paylaşmak istiyorum sizle. Yani ne kadar ben kendime dışarıdan baktığım zaman bakamıyorum tabii ki dışarıdan ama ya değil mi ya mesela İngiltere'de yüksek lisans yapıyor of hani filan. Bana sorsanız <laughs> başımda ne dertler var yani. Mesela İngiltere ne ya? Yüksek lisans dersimiz vardı. Koçluk yapıyorduk birbirimize.
Ben onlara yapıyorum işte, onlar bana yapıyor filan. Kızla konuşuyoruz, bir tane kızla. Beni şey olarak çok imrendi. Çok uzun süren bir ilişkim oldu ve çok hani böyle sağlıklı, hiç böyle sıkıntı yaşamadığım bir romantik ilişkim olduğu için çok böyle imrendi bana filan. Sonra da şey işte koçluk yaparken bana bir sürü bir şeyimi, özel bir şeyimi anlatıyorum, yaşadığım zorlukları filan. Sonra bana şey dedi. Aa dedi ya senin de hani böyle ilişkin var, ben imrendim ama sen de başka bir sürü bir şey yaşıyorsun. Demek ki herkesin öyle bir şeyi oluyor yani gibi bir şey dedi işte. Gerçekten öyle. Hani kimsenin hayatı aslında zannettiğimiz gibi bir <laughs> hayat değil. Çünkü herkeste bir tane zihin var, <laughs> bir tane beyin var. Ve bizim kafamızın içinde neler dönüyorsa emin olun belki farklı bir konsept ama duygular, düşünceler, sıkıntılar aynı. Hepimiz insan olarak bu dünyada insan deneyimi yaşıyoruz. Tabii ki bazılarımız çok daha şanslı. Benden çok çok daha şanslı olanlar da var. Ben de görüp imrenmiyor değilim. Bana imrenenler de var. Bana imrenenlere imrenenler de var. Hiç kimseyi göremeyip sadece hayat mücadelesi, imrenecek kimseyi göremeyip sadece hayat mücadelesi verenler, hatta veremeyenler var. Dolayısıyla aslında şanslı olduğumuz konuları görüp, dediğim gibi bunu birazcık içselleştirip deneyimleyip içselleştirmek gerekiyor. Belki gerçekten bunu hayata uygulayabilmek için, hayata koyabilmek için bu bakış açısını. Herkesin bir şeyler var. Benim de var. Belki hani başka bir günde onlardan bahsederiz ama eski takipçimseniz zaten benim mesela üniversite okurken çok kötü bir mental duruma sahip olduğumu biliyorsunuzdur. Ben hala hem yani bir psikolog olarak kendim savaştığım şeyler oluyor. Çünkü ben de bir <laughs> insanım. Ben hala mesela ilaç içiyorum filan. Benim psikoloğu hani derler ya, ben bir psikoloğum, ben danışanlara <laughs> hani bir şeyler veriyorum ama benim de psikoloğum var. Büyük ihtimal benim psikoloğumun da psikoloğu var filan. Yani herkes bir şey yaşıyor. Önemli olan kendi mutluluğunuz, kendi huzurunuz için zihninizi değiştirebilme yetenek de değil, zihninizi değiştirebilmeniz için çaba sarf edebiliyor olmanız. Yani oturduğunuz yerden mutluluk hiçbir zaman gelmiyor. Çok güzel bir sözü vardı bir hocanın, hangisiydi hatırlamıyorum ismini. Timuçin miydi adam? Bilmiyorum. Gerçek mutluluk, kolay kazandığınız hiçbir şey gerçek mutluluk değil. Gerçek mutluluk kolay kazanılan bir şey değil. Uzun yıllar boyunca çalışmanın sonucunda gelen bir şey. Gerçekten öyle. Bugün o adam bana çok huzurlu oturuyordun. Hani orada kendi başına. Dişinde bir şey mi var? Yok, ışık oradaymış.
<laughs> Gözüme takılıyor. Dediği zaman direkt aklıma bu geldi. Yani ben oturduğum yerde huzurlu, ya sadece bir şey beklerken bile belli bir huzura sahip olmak için, belli bir neşeye sahip olmak için çok çalıştım. Zihnimi eğittim. Değiştirebildiğim şeyler vardı dışarıda. Onları değiştirdim. Onların savaşını da verdim. Çünkü onları değiştirmek de çok kolay değildi. Başka insanlar karıştı araya, bir şeyler oldu filan. Yani değiştirebileceğim, dışarıda kontrol edebileceğim şeyleri de kontrol ettim. Bazıları zordu, bazıları kolaydı. Ama en çok kendi zihnimle uğraştım. Çünkü mutlu olmanız gerçekten kendi zihninizle alakalı bir şey. Her gün kalkıp yeniden başlıyoruz. Bu arada size yeni dövmemi göstermedim galiba. Çok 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 bayılarak yaptırdım. Bunu Pinterest'te görmüştüm. Fotoğrafını ekledim, şu an ön kamerayla çektiğim için şey olmuyor. Begin again yazıyor, yeniden başla. Hatta tam cümlesi şuydu. When you feel ready, begin again. Tekrar hazır hissettiğinde tekrar başla diye. Bu arada bu bileklik de aşağıya linkleyeceğim. By Larissa Design diye bir Instagram'da rastgele öyle gördüm ve çok beğendim. Doğal taş fotoğrafı falan paylaşmış. Ben sadece böyle değişik doğal taşlı bileklikler alırım diye yazdım. Meğersem o şey yapıyormuş. Doğum şeyine göre bileklik yapıyormuş. Doğum haritası mı artık neyse bilmiyorum. Yani astro bileklik diyorlar. Ben de böyle aşırı inandığımdan, hani böyle bir köklü bir inancım falan olduğundan değil. Ha tamam dedim, hani astro olsun neyse hani. Ben bileklikleri beğendim çünkü bir tane de anneme yaptırayım o zaman dedim. Neyse doğum tarihinizi falan alıyor. Sizde eksik olan elementlere göre bileklik yapıyor. Abi bana sonra şeyi atmış ama hani eksik elementlerde ne olur hani vesaire gibi böyle açıklamasını atmış yani bilekliği. Sonra o gerçekten kadın o kadar böyle enerjisi çok güzel biri ve ben dedim tamam ya, bu bilekliği inanarak takacağım yani. Ben bunu inanarak takmayı seçeceğim. Ve bu bilekliği aldığım günden beri sanırım bir kere sadece takmayı unuttum. Her yatarken çıkarıyorum, sabah uyanır uyanmaz saatimle beraber bunun ikisini takıyorum. Böyle başka... Ay çok uzun sohbet ettim. Laf nasıl buraya geldi asla bilmiyorum. Bir saattir konuşuyorum sizle. Bunu belki ayrı video olarak yüklemem <laughs> gerekebilir.